Oh true, True. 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 Senin ve benim için dilek diler o true, true. Gökkuşağı krallığı.
Grizeldalox ve Üç Koca Ayak. Herkes hikaye saatine hazır mı?
Evet.
<laughs>
<laughs> Durun bir saniye. Ha, rahat etmem gerekiyor. Ha, acaba biraz ha, kayar mısın lütfen? Ha, neredeyse. Oh, <laughs> işte oldu. <laughs> Tamam, her şey gayet güzel. Wow. Tak tik tak tak tik tak. Şimdi her yer salya dolu oldu ama.
Sanırım artık her şey hikayemiz için yolunda. Grizeldalox ve Üç Koca Ayak.
Goldilocks ve Üç Ayı'daki gibi mi?
Aynen onun gibi. Ama farklı. Hikaye fırılda, hikaye fırılda, zip zep zabo. Hikaye baloncuğundaki sihirli hikayeyi anlatma zamanı. Bir zamanlar baba, anne ve küçük Yeti hamham meyvesi lapasının tadını çıkarmak için oturmuş. Ama çok sıcakmış. Koca ayaklarda lapa soğurken ormanda güzel bir yürüyüşe çıkmaya karar vermişler.
Ormanda sallanmaya mı demek istedin?
Sonra Grizeldalox gelmiş.
La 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 la. Aa, Furuki, ormanda yürümek için ne harika bir gün. Lezzetli bir şey kokuyor. Acıktın mı Furukiciğim? Belki bu şeyde yaşayanlar e, evde bize yiyecek bir şeyler verir. Sevimli görünelim. Prensesten sürpriz bir ziyaret. Benim Grizeldalox. Merhaba, kimse yok mu? Tamam. Burada yaşayanlar prensesin sürpriz ziyaretini kaçırdıkları için hüsrana uğrayacaklar. Haklısın Furuki, dönmelerini beklememiz gerek. En azından bunu yapabiliriz. Aa, bu sandalye çok sert. Peki ya şuradaki? Aa, bu çok yumuşak. Belki de bu... Bu oldukça iyi ve biraz da sade. Buna gereken a, o a, parıltılar. Ne dedim Furuki? Ham ham meyvesi lapası mı dedin? Uğrarız diye bir şeyler bırakmaları ne kadar da nazikçe. Ay, çok sıcak. Çok soğuk.
Fena değil ama daha çok gökkuşağı lezzeti gerekiyor. Hmm, Furuki bu. Burada bir düzen fark etmeye başladım. Sade, eski sıkıcı. Furuki? Kesinlikle. Furuki, yeniden dekore etmeliyiz. Onlara Grizeldalocks'un muhteşem yenilemesini vereceğiz. Whee! İşte böyle Grizmolar. İmzam olan ışıltıyı buraya taşıyın. Hokkaido, Hokkaido. O boyayı değiştirin. Ne kadar çok o kadar iyi. Parıltılar, daha çok parıltı. İyi işte Grizmolar. Şimdi çok iyi oldu. Furuki, mükemmellik bu değil mi? İyi fikir Furuki'ciğim. Sıkı çalışma sonrası kestirmeyi hak ettik. Evet, Grizmolar gidebilir. Kestirmek için harika bir yer. Çok iyi iş çıkardık. Aa, gerçekten çok mutlu olacaklar.
Koca ayaklar geri dönüp birinin evlerine girdiğini görünce şaşırmışlar. Babanın sandalyesi parıltılarla kaplıymış.
<laughs> Baba parıltılı şeyleri sevmezmiş.
Annenin lapasında da gökkuşağı taneleri varmış.
Ha, bu iyi değil. Bu, bu, bu kötü.
Küçük koca ayak birinin odasında uyuduğunu duyabiliyormuş.
Vay canına.
Aa!
Merhaba.
Aa, merhaba. Ben Prenses Grizeldalocks'um. <laughs> Eminim adımı duymuşsunuzdur. Ha?
Aa.
Şey, her neyse, evinizi birazcık süsledim. Ve... Aa, rica ederim. Her şeyi yerinde bulacağınızı biliyordum. İşte.
Dur, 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 dur. Biraz geri alır mısın? Yani bunu mu sevmişler? Ha, bunun olacağını tahmin etmedim.
Evet, koca ayaklar büyük ve parlak şeyleri çok severler.
Parıltıları kim sevmez ki? <laughs> Ha? Aa! <laughs>
Her şey gayet yolundaymış. Ve son.
Güzel hikaye True. Çok uzun değil, çok kısa değil ve içindeki prenses miktarı da çok uygundu. Öyle değil mi Furukiciğim?
Hikaye bitti mi yani? Ha, sonunda rahat etmiştim ama. Her şey çok yerinde.
<laughs> Oh, Bartleby.
Oh, Bartleby.
Başka bir hikayen daha var değil mi?
<laughs>
Ne?